Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün şu geçeyim oyuna. Evet. Ekran geldi mi? Gelmiştir. Bugün Eyüp menüyü kurdum. Stop the pet <laughs> hala yok. Onu ayarlayamadım. Bakacağım ona daha sonra. Eyüp menü kurdum. Bugün ne mi yapacağız? Bugün nasıl anlatsam? Ya karakolda bir tane çocukla tanıştım. İsmi Berk. Yeni başlamış. Böyle böyle konuştuk falan onunla. Dedi ki ben otoyol trafik biriminde çalışmayı düşünüyorum abi falan dedi. Ben de dedim gel beraber devreye falan atalım. Olur falan dedi. Şimdi gece vardiyası için gidiyoruz, çocukla konuşacağız. Evet, çıkalım şöyle. Oba. Saat kaç? Saat gece 1. Gelen yok. Güzel. Motora çarpıyorduk ha. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Oo, traktör. Kim bu ya? Hacı emmi. Hacı emmi yol ver Hacı emmi. Geçerim ben buradan. Tamam eyvallah. Müzik açalım ya. Ya da açmayayım. Telif yerim. Ayrıyetten size birkaç sürprizim daha olacak. <laughs> Şahin Timi motorunu kurdum. Nissan Qashqai, Ford Courier Trafik Polisi vesaire vesaire. Kurduk onları. Karakola bir gidebilirsem Allah'ın izniyle. Abi yol ver ya. Hop. Ölüyorduk. Bakayım ben GPS'ten doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyormuşum. Bakalım gelen var mı? Yok, temiz, çıkalım.
Hızlı hızlı gidiyorum. Pek konuşmayacağım. Biliyorum genelde çok konuşursam canınız sıkılmaz. Ama da gereğinden fazla konuşursam canınız sıkılır. O orta ayarı tutturmaya çalışıyorum ben. Çalışırken de ooo. Neyse. Hayır hayır hayır, ben öyle biri değilim. Şuraya koyalım ya arabayı. Nereye park edek? Ya oraya park edeceğim. Bakalım, gel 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 abi gel. Heh, şuraya koy abi arabayı. Hop, kapat kapıyı. Ben bir üstümü giyinip geliyorum. Backup'ta düzelmiş.
Heh, evet geldim. Ayarladık da. Heh, tekrar gireceğiz oraya. Evet, bir de kıyafet tasarımcısı H Talha'ya teşekkür ediyorum. Araba mod yapımcısına teşekkür ediyorum. İsmini unuttum. Ben bir tekrar gideyim. <laughs> Silahları alayım. Ondan sonra bir de Berk'i alacağım. Alacağım derken direkt spamlayacağım Berk'i. <laughs> Neyse işte. Daha elimden geldiğince size içerik çıkarmaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Aa, bu mu? Bu galiba. Tamam. Bu olabilir. Bu olsun ya. Tamam. Geldi mi bakalım? Bakayım. Gelmişler. Tamamdır. Evet. Hop.
You doing okay?
Berk de geldi. Dediğim gibi Berk yeni başladığı için şu anlık daha stajyer. Önümüzdeki videolarda daha gelişmiş şekilde beraber göreve çıkacağız. Değil mi Berk? Gel bakalım. Bin arabaya. CTRL P. Evet. Gel. Ayarlayamadım mı çakarı? Kirli diye mi acaba? Bir saniye. Küçük bir ayar yapacağım arkadaşlar. Şuraya spawn olmam lazım. Araba kirli sanırım ya. Of. Zor oldum. <laughs> Aa, bir şey. Aa, bunun böyle tamam. Buna uzaktan bakınca bu şey yapıyor.
Yo. Çok farklı bir şey. Pardon Berk, gel Berk. Atla. Atla. Farklı arabayı kurdum diye böyle oldu galiba. Şimdilik idare edelim. Tekrardan şuraya gelelim. Evet, devriyemiz başladı. Başlamadı. Sinirim bozuldu şu an. Şimdi düzeldi. Sorun oymuş. Evet, LS Çakar'da <laughs> şimdi çalışıyor. Tamam. Sorun yok. Devriyemize devam edebiliriz. Ne oldu? Hocam olay. Takip edelim. Çaktırmadan. Şu adamda bir şey varmış. Ne yapıyorsun sen? Kız mı yapıyorsun?
All units, we have a suspect on the run in Sandy Shores.
Anladım, anladım.
Attention all units, backup required in Beach.
Seni biz bir alalım ya, değil mi? Ha?
Units respond.
Gel gel buraya gel gel. Kaçma. Puh, sağa çek. Sağa çek lan. Abicim ne yapıyorsun ya? Aha aha. Kovala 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 kovala. Kovalayın oğlum. Hop, araba <laughs> takla atacak. Daha fazla destek lazım.
Attention all units, we have units requesting helicopter support over Sandy.
Bu arkadaş biraz sıkıntılıymış. Tek çare bıraktı. Bayağı polis birikecek gibi gözüküyor. Otobana çıktı. Hop, pardon. Durdu. Ha, hemen tamir ettim. Kovalıyorum.
Maşallah. Oraya hemen bir...
Backup required.
Çok uzağım. Oh! Bana niye vuruyorsun lan? Lan! Hocam olacak iş mi ya? Çarptı. Ya da yakalayamıyoruz da adamı. Of. Bir dakika ya. Sen şimdi görürsün gününü.
Dispatch to all SWAT units. We have an officer in need of assistance in Grande Sonora Desert. Units respond code 3.
Gitmiyor. Hadi. <laughs> Zorlan biraz. Hadi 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 hadi. Yavaşlattık galiba. Yo. Lan benim bir faydam yok ki. Göremiyorum bile. Adam şu an resmen tüm Los Santos'u peşine taktı ya.
Attention all units.
Dur sana çocuğum.
We've got units requesting air support over
Çık çık çık, önümden çık, önümden çık. Hop hop hop. Ya sen ne yapıyorsun? Sen... Ya ne yapıyorsunuz oğlum ya? Yaklaştım. Sıkabilir miyim? Sıkarım. Çok hızlı. Aha, en önde ben varım şu an. Yedim lan seni. Acımayacağım, gel buraya. Önüme çıkma. Allah. Dur lan. Dur. Seni dayak manyağı yapacağım. Sen gel gel buraya gel gel.
Dur. İn oğlum. İn lan aşağı. Ana. Aşağı in lan. İn aşağı. Aşağı in. Aşağı in. Senin amına kodumun. Kovalatıyorsun 2 saattir. Kalk lan ayağa. Al oğlum onu. Oh be, dünya varmış. Nereden nereye geldim ya? Tamam beyler, sakin. Sakin olun, tamam. Aldık adamı. Şimdi senin alnının ortasına vururdum da. Neyse. Berk gel, Berk gel. Berk. Biz şuradan yukarıya çıkalım otoyola. Arabayı kim aldı lan? Adama geri mi verdiniz arabayı? Mal mısınız lan siz? Oh. Vallahi geri bekle sen, bekle. İn oğlum arabadan. Sana ben ne yapacağımı biliyorum. Kaçma. Amına kodumun. Ha? Ha? Kovalatıyorsun kendini 2 saattir. Ha? Nasıl oluyormuş? Nasıl oluyormuş? Nasıl? İyi mi böyle? Ha? Ha? Neyse. Abartı oldu. Ayrıca Pursuit bitmedi mi hala? Neden şey var? Gel Berk gel. Ambulans geliyor zaten onu almaya. Benim şu an teknik olarak geri gitmem lazım. Dön buradan. Uyarı ışıklarını aç.
Ya bu böyle olmayacak. Heh, şimdi oldu. Bir de ileride bir çevirme çekeriz. Değil mi Berk? Bak bakayım. Of yakışıklım. Allah. Şurada bir çevirme çekilir. Aynen yavaş gidin. Ben kontrol ediyorum. Devam et. Biz buraya geçince trafik yavaşladı lan. Yavaşlayın biraz. Heh. Ne oldu? Hop sen gel.
You fucking asshole!
Sen gel.
Blimey!
Can you believe it?
No, I'll do anything. Just don't shoot me, okay?
Madre mia.
Kiflon!
Hayır hocam o değil. Jasper Montana. Aa.
Come the heck on already! Get back.
Böyle bir şey mi varmış? Vallahi yeni öğrendim.
Bitch.
Wrong. Hey! I'm late to that Lost Museum flight!
Neyse bunu kapatalım. Bununla iş yok.
Damn it!
Senden aldık. Bakalım. Jasper Montana.
What's the major malfunction here?
Temiz mi? Bir küfür etme lan, bir sus. Tamam sen devam et ya. Tamam devam edin. Çekil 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 Berk, çekil, ezer bu seni vallahi.
Whatever.
Sen de devam et. Bin arabana. Bir tane daha vardı. Nereye gitti o ya? Çok çok önemli değil. Gel buraya. Berk gel, Berk gel, Berk gel. Açılsın trafik. <clears throat> Koşuyor mu lan o? Ne yapıyor lan? Aa, kaza oldu. Kovala. Bin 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 bin. Lan bin hadi. Aa, orada da çevirme var. Bak ben geçen videoda da söyledim. Hala bilinçli yol vermeyi bilen yok. Bu arada adamı kaçırdım mı geçtim mi bilmiyorum. Unuttum adamı ya. Şurada bir mola verelim. Ya da bitireyim ya videoyu. Çekiyorum şuraya. Şurada videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araba bayağı kirlenmiş. Gördüğünüz gibi jandarma trafik otoyol jandarması arabamızla bugün de böyle bir devriye yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz içerik için kanalıma abone olup zil sesini etkinleştirmeyi unutmayınız. Sizleri seviyorum. İyi günler. Görüşürüz.